Sevgili arkadaşlar merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bugün on yedi Ağustos iki bin yirmi bir sınavın ikinci günü, ek sınavın ikinci günündeyiz. Sınav sistemleri ne durumda, sınava girilebiliyor mu, herhangi bir sıkıntı yaşanıyor mu? Videomuzda genel itibariyle ikinci günün değerlendirmesini yapacağız ve videomuzu sonlandıracağız. Ek sınavın ikinci günü itibariyle herhangi bir sıkıntı sistemsel olarak yaşanmıyor. Yani sınav sistemlerine gayet akıcı ve hızlı bir şekilde giriş yapılabiliyor. Sınavlarınızı gayet sağlıklı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Aslında dün sınavın ilk günü olmasına rağmen dün de yine herhangi bir sıkıntı yaşanmadı. Tabii bazı öğrenciler sıkıntı yaşadılar, dersleri iptal oldu. Yine bugün de dersleri iptal olan öğrenciler var ama e, muhtemelen o arkadaşlar da biraz daha dikkatli olsalar, sınava daha uygun zamanda girseler veya E, sınava girdiklerinde sınavın kurallarına daha dikkat etseler sınavda herhangi bir sıkıntı yaşamadan sınavlarını yapabilecekler. İnternetten de olabiliyor arkadaşlar. İnternetiniz eğer ki yavaşsa, internetiniz yavaş olduğu için de e, sınavınız, dersleriniz iptal olabiliyor. Bunlara dikkat ederek girdiğinizde herhangi bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bugün sınavın ikinci günü, üç gününüz kaldı. Sistemsel olarak herhangi bir sıkıntı zaten sistemde yok. Rahat bir şekilde sisteme girip sınavlarınızı yapabilirsiniz. Akşam saatlerine birazcık dikkat edelim. Mümkünse akşamın e, ilk saatlerinde sınava girmeyelim. O saatlerde belki birazcık yoğunluk olabilir. Akşam saatleri haricinde gündüz veya gece saat on bir on ikiden sonra istediğiniz zaman sınavlarınıza girip rahat bir şekilde, sıkıntısız, sorunsuz bir şekilde sınavlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi de sınav sonuçları ne zaman açıklanır buna bakalım arkadaşlar. Tabii ki sınava girdiniz ve sonuçlarını merak ediyorsunuz. Ne zaman açıklanacağını araştırıyorsunuz. Sınav sonuçları geçmiş sınavlara baktığımızda ortalama on gün kadar sürdüğünü görüyoruz. on gün ile iki hafta kadar sonra açıklandığını görüyoruz geçmiş sınavlara baktığımızda. Yine o kadar sürecektir arkadaşlar. Ortalama on gün kadar sürecektir. Yani yirmi Ağustos'ta sınavınız sona eriyor. otuz Ağustos civarı da sonuçları muhtemelen açıklanacaktır. Çünkü bir Eylül'den itibaren biliyorsunuz gelecek eğitim yılı birinci dönem sınavının kayıtları başlıyor. bir Eylül'e yetiştirmeye çalışacaklardır. otuz Ağustos'ta tatile denk geldiği için yirmi sekiz yirmi dokuz Ağustos civarı muhtemelen açıklanacaktır. O civarlarda sonuçları bekleyebiliriz. Sınav sonuçlarıyla ilgili sağda solda tarih veren yerler görüyoruz. Bu tür yerlere de itibar etmeyin arkadaşlar. Şunu da söyleyelim zamanı gelmişken, sosyal medyada, Instagram'da özellikle Açık Lise ile ilgili resmi bir hesap yok arkadaşlar. Açık Lise ile ilgili paylaşım yapan hesapların resmi olduğunu düşünen öğrenciler var. Resmi olan hiçbir hesap Instagram'da yok arkadaşlar veya sosyal medyada da yine Açık Lise ile ilgili resmi bir hesap yok. Sağda solda gördüğünüz paylaşımlar resmi paylaşımlar değildir. O yüzden onlara itibar etmeyin. Takip ettiğiniz yerlerin kim olduğunu çok iyi bilin, çok iyi dikkat edin arkadaşlar.
Sınavda dersi iptal olan öğrenciler var. Bu öğrencilerin durumu ne olacak? Yani iptal olan derslerin durumu ne olacak? İptal olan dersiniz varsa iptal olan derslerinizi takip edin. Sınav süresi bitene kadar, yani yirmi Ağustos'a kadar iptal olan derslerinizi takip edin. Özellikle yirmi Ağustos civarı iptal olan derslerinizi tekrardan aktif edebiliyorlar. O yüzden iptal olan dersiniz varsa sınav süresi boyunca iptal olan derslerinizi takip edin. Eğer ki tekrardan aktif edilirse iptal olan derslerinize tekrardan girebilirsiniz arkadaşlar. Bunun için başka yapacak hiçbir şeyiniz yok. İptal olan derslerinizi sadece sistemden takip edebilirsiniz. Bunu takibini yapın. Tekrardan aktif olursa girersiniz. İptal olan dersiniz aktif olmazsa artık yapacak bir şey yok. İptal olarak kalacak. Evet arkadaşlar, ikinci gün itibariyle durumlar bu şekilde. Sınav sistemlerinde herhangi bir sıkıntı yok. Rahat bir şekilde sisteme girip sınavlarınızı yapabilirsiniz. Son günlere de bırakmayın. Son günü de yine sistem yoğun olabiliyor. E, son güne de derslerinizi, sınavlarınızı bırakmayın. Sınavla ilgili yorumlarınızı videonun altına yazın. Sınava girecek olan arkadaşlarınıza o yorumlar yardımcı oluyor. Yorumlarınızı mutlaka videonun altına yazın. Sınava girdiyseniz nelerle karşılaştınız, sıkıntıyla karşılaştınız mı, karşılaşmadınız mı, sınav soruları ne şekildeydi, zor muydu, kolay mıydı, eski sınav soruları var mıydı? Bunlarla ilgili yorumları videonun altına yazarsanız sınava girecek olan arkadaşlarınıza yardımcı olur arkadaşlar. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.